Merhabalar değerli takipçilerim. Tutmadılar mı? O öyle görünüyor. Tutmuş oluyor da öyle görünüyor. Tuttular da. E, öyle görünüyor şimdi. Arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazanımız mübarek olsun. Allah'ım sağlıkla, sıhhatle bizi bayrama ulaşmaya nasip etsin inşallah. Biz bugün bahçelere çıktık. Bismillah ile. Hiç daha bahçelere gitmedik. Bugün bir iki ocak kabak ektim. Eltimle beraber. Kolay gelsin Emine.
Sağ ol. Bay bay. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Tamam.
Arkadaşlar eltim de fındık fideleri dikiyor.
Olduysa tabii.
Olacak, niye olmayacak? Biri olmadıysa öbürü olacak.
Evet.
Ama insan bir hava alıyor. Bunaldık evde vallahi. Evet, stres atılıyor. Aynen.
Ne güzel ya, bitmiş olsun ama iyi demedik.
Ne?
Gübre bu haçi. Mayısıyla.
Siz mi vurma dediniz?
He. Vursun da.
Herhalde.
Vursun vursun vursun.
Gübre büyütecek çay çünkü.
İkinci sayıda sahibi
Tabii. Arkadaşlar bu greyfurt.
Bezelyeleri ektim. Bunları sonradan ektim. Geç gelen olsun diye. Bak kim yerlerde hiç çıkmadılar. Demek ki tohum güzel değildi. Bak o taraf ne kadar güzel oldu. Arkadaşlar bayağı bir zamandır video atmadım. Yani depremden sonra atmadım. Hiç çekmedim, atmadım. Aşağı yukarı bir buçuk ay oldu. Bundan sonra çekip atacağım inşallah. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar herkese.